Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı ama maalesef durum iç açıcı değil. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugün yapılan test sayısına bakarsak toplamda iki yüz kırk beş bin dört yüz doksan altı kişiye bugün test yapıldı. Ve baktığımızda vaka sayısı kırk iki bin beş yüz elli bir çıktı. Yani test sayısı normal, vaka sayısında da artış görüyoruz. kırk iki bin beş yüzlere kadar çıktığı vaka sayısı. Zaten uzun zamandır da kırk binin altına inmedi. Hasta sayısında da çok ciddi artışlar var. bin yedi yüz altıya yükseldi hasta sayısı. Maalesef bugün yüz doksan üç kişi hayatını kaybederken yirmi beş bin altı yüz yirmi yedi kişi ise iyileşti. Ama iyileşen kişi sayısı vaka sayısının üstünde olmadığı için aktif vaka sayıları çok ama çok ciddi bir şekilde artıyor. Ağır hasta sayısı iki bin dört yüz yedi olurken aktif vaka sayısı ise neredeyse dört yüz bini aşacak duruma kadar geldi artık. Yani çok ciddi bir aktif vaka sayısı var. Şimdi dünkü tabloya bir bakalım. Dün iki yüz kırk altı bin iki yüz on test yapılmış. Bugün iki yüz kırk beş bin beş yüz test yapıldı ve yaklaşık arada, e, yaklaşık beş yüz, altı yüz, yedi yüz gibi bir, e, test sayısı farkı var ve dün kırk bir bin, hatta düz hesap kırk iki bin vaka çıkarken e, bugün ise kırk iki bin beş yüz elli bir vaka çıktı. Yani vaka sayısında da yaklaşık beş yüz elli üç, beş yüz elli dört gibi bir artış görüyoruz. E, bu da tabii ki test sayısına göre ciddi bir artışı gösteriyor. Dün bin beş yüz sekizdi hasta sayısı, bugün ise iki yüz arttı. Yani çok, e, ciddi bir şekilde arttı. bin yedi yüz altıya yükseldi bugün. Dün yüz seksen beş kişi hayatını kaybederken bugün yüz doksan üç kişi. Dün yirmi iki bin kişi iyileşirken bugün yirmi beş bin kişi iyileşti ve, e, iki bin üç yüz on birden ağır hasta sayısı iki bin dört yüz yediye yükseldi. Artık günde yüz yüz yükseliyor ve bu da çok ciddi bir rakam. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.